Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yaklaşık yüz on bin kamu çalışanı yardımcı hizmetler sınıfında, yani hizmetli, aşçı, kaloriferci, dağıtıcı, terzi, berber, garson, bahçıvan, matbaacı gibi kamu çalışanı işçi arkadaşlar adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemli bir gelişme yaşandı arkadaşlar. Nedir o? Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e yazılı soru önergesi verildi. Kim tarafından? Ümit Dikbayır, Sakarya Milletvekili, muhalefet milletvekili tarafından arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım. Aşağıdaki sorularımın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin tarafından yazılı olarak cevaplandırılmasını saygılarımla arz ederim. Kamu kurumlarında çeşitli ünvanlarda teknisyen yardımcısı, hizmetli, aşçı, kaloriferci, dağıtıcı, terzi, berber, garson, bahçıvan, matbaacı gibi görev yapan ve sayıları yaklaşık kamuda yüz on bini bulan yardımcı hizmetler sınıfı personeli bulundukları sınıftan kaynaklı olarak birçok maddi ve manevi mağduriyet yaşamaktadır. Yardımcı hizmetler sınıfında bulunan personelin kurumlardaki ana hizmetlere yardımcı mahiyetteki görevlerde çalışılabileceği gibi çok geniş bir tanım olması ve bu sınıfın içinde bulunan ünvanların ayrı ayrı görev tanımının olmaması sebebiyle amirleri tarafından ünvanları göz ardı edilerek yardımcı hizmetler sınıfında bulundukları gerekçe gösterilerek ünvanları ile uyumsuz şekilde çalıştırılmakta ve bu personelin her işte kullanılmasına neden olmaktadır. Zaman içinde söz konusu personellerin ilgilerinin ünvanı ile özdeşleşmemesi ve haklı olarak bu görevi yapmak istememeleri ile sorunlu personel olarak düşünülmelerine ve değerlendirilmelerine neden olmaktadır. Kurumlar yardımcı personelin yükselebileceği kadrolara sınav yoluyla personel alımına gittiklerinden ve periyodik olarak görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavı açmamalarından dolayı bu personelimiz üniversite mezunu olsalar dahi sınıf değiştirme imkanı bulunmamaktadır. bir. Yardımcı hizmetler sınıfı personelin aylık ücretleri, emeklilik hakları ve diğer memurlar, memur V Y K gibi arasında ne fark vardır? Yardımcı hizmetler sınıfı kadrolarında kaç personelimiz bulunmaktadır? Taşeron firmalar, firmalara bağlı olarak kamu kurumlarına çalışan taşeron personelin devlet kadrolarına geçmesi sebebiyle oluşan yardımcı hizmetler sınıfının ekonomik ve özlük hakları düzeltilecek midir? Bir kereye mahsus yardımcı hizmetler sınıfı çalışanların öğrenim durumlarına göre sınavsız olarak üst görevlere atamaların yapılması düşünülmekte midir? altı. beş. Yardımcı hizmetler sınıfında çalışanlarımızın yıpranma payı verilmesi düşünülmekte midir? altı. Yardımcı hizmetler sınıfı çalışanlarının görev tanımı yapılarak insanüstü her türlü işte çalışmaların önüne geçirilecek midir diyor. Haklı soruyor. Bakalım bakan ne cevap verecek bu altı soruya. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin yasal olarak bu sorulara cevap vermek zorunda arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soru önergelerini bakan yanıt vermek zorunda. Bu sorulara yanıt geldiği anda videolaştıracağız. Yapacağınız tek şey kanala abone olup bildirim zilini, bildirim zilini açın alttan. Arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin arkadaşlar.